Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebişleri besleyeceğiz, giydireceğiz, banyo yaptıracağız, oyun oynatacağız. Çok sevdiğim bir oyun benim, siz de seversiniz bence. Bak ben bebeğe bayıldım. Bu kıyafeti çok minnoş bir kere. Bezini de değiştirdik rengini yani. Şapka takacağız. Korsanlı güzel. Diğerine bakayım. Bu korsanlı olan güzel. Evet, bu en minnoşu ayakkabı yani çorap. Çilekli değil, erkeğe bu güzel olur. Bak başındakiyle uyumlu oldu denizci çorabı. Köpekli tişört de varmış. Köpüşlü daha şeker. Saçının şekli. Başka ne var burada? Başka bir şey yok. Göz rengi. Bak yeşil var. Pembiş var. Pembiş yakıştı. Tamam, bebişimize bu kalsın. Aa, yıldızlı falan da gelecek daha sonra. Bakayım bir de kız bebek var. Kız bebeğin elbiselerine bakın arkadaşlar. Çok tatlış. <gasps> Bayıldım buna. Başka ne var? Altına şort giydirebiliyor muyum? Tişört var. Ay bu çok tatlıymış. Bayıldık buna. Etek yakışmadı. Şort daha çok yakıştı. Bir de şapka. Taç var, taç. Ay bayıldım tavşan tacına. Bu daha güzelmiş. Böcek var orada bak bir tane yeşil yaprağın içinde. Ayakkabıları da yeşil çok yakıştı. Bakayım pembiş saç var. Başka saç var mı? Aa, yeni gelen bir saç var. Uçları mor mor, çok tatlış. Çok beğendim. Sırada banyo zamanı. Suyumuzu açıyoruz arkadaşlar. Küvetimizi dolduruyoruz. Bir küvet keyfi yapacağız şimdi suyu doldurup. Ne kadar seviniyor benim minik bebişim. Tatlış kız. Geri kapat suyu, yeter doldu. Köpüğü dökelim. Banyoyu köpürtelim. Gerçekten milyon köpük çıkıyor. Desenli desenli, harika. Bayıldım, hayvanlar var arkadaşlar. Çok tatlış. Şimdi ne bu? Şampuan bu. Damlatıyoruz kafasına, köpürteceğiz herhalde şimdi. Köpük köpük, köpük köpük. Harika oldu. Duşu da açtık mı? Ay yüzüne su gelmesinden çok hoşlanmadı ama tatlım, yıkamamız lazım yüzünü gözünü. Ördeği attık, oynadı vıcık vıcık. Bu ne? Koala mı? Fil fil. Ay çok tatlı siz. Hop. Bu da plastik ördek. <laughs> Ya simit. Çok tatlı oynuyor arkadaşlar. Ne kadar mutlu oldu. Bu ne? Bakayım. Ay bu da köpük tabancasıymış. Ben su fışkırtacak zannettim. Aa ne kadar minnoş. Tamamladık arkadaşlar banyo keyfini. Bayıldım. Çok da eğlendik bence banyoda.
Şunları da deneyelim de önce öyle çıkalım. Bak ben bunu bilmiyordum. Ay çok tatlı dalıyor. Sen ne biliyorsun suyun altına dalmayı acaba minnoş? Küçücük boyundan. Bak bak ovalıyor camlarını temizleyip bir daha dalıyor. Arkadaşlar çok tatlış, gerçekten bayıldım. Erkek olanda da yapalım mı bu banyo keyfini arkadaşlar? Şu ördeği iyice sıktığını bir göreyim. Az önce çok sıktırtmadık. Tamam hadi artık yeter. Kurulanma zamanı. Evet havluya bir güzel yüzünü gözünü temizleyerek kuruluyoruz. Yanakları da pembiş pembiş. Ne tatlı bir bebek arkadaşlar. Çok sevdim. Saçlarının hepsi havaya kalktı fönden. Çok tatlısın kız. Tarayalım bir de. Eski haline gelecek mi? Geldi gerçekten. Şimdi bebek pudrası döküyoruz. Her yerini pudralayalım şöyle. Popişine de. Evet şimdi artık oyun zamanı mı? Ama kıyafet giydirdik yeter. Evet oyun zamanı olsun. <gasps> Bayılırım oyun zamanına. Bir tane de kedileri var arkadaşlar. Dur kızı tekrar çağıralım bir dakika. Ay kedi de mavi renk çok güzelmiş bu arada. Kız bebek. Evet o da burada. Ay çok tatlış. Kedileri çok şirin. Biraz yaramaz ama çok tatlış. Yünle de oyna minnoş. Miau. Miau. <laughs> Bu çok hoşlanmadı yünden. Başka hayvanlar da var arkadaşlar. Daha sonra parayla alabiliyoruz. Ama şimdi hiç param yok. Şurada kedilerin hepsi birbirinden güzelmiş bu arada. Al sana bir de balıklı ödül maması. Ya bakayım. Yalıyor arkadaşlar önce. Hop. <laughs> Yenisi geldi balıklı ödül mamasının. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Şimdi çocuğu da oynatalım mı? Aa zıp zıp balona zıpladı. Ay çok tatlış. Bebiş de kediş de çok tatlı arkadaşlar. Bu da sallanan geyik. Saçları bile sallanıyor, havalanıyor. Çok eğlenceliymiş bu oyun odası. Bir palyaçoya dönüştün minnoşum. Kedi de oynasın oltayla. Tüylerin üzerine zıplıyor kediş. Yakalayamadım minnoş. Ne haber? Arkadaşlar kedi nasıl kıkır kıkır gülüyor, kıkır diyor resmen. Çok tatlış. Ay diğer erkek çocuğu da buraya getirsek o da oynasa keşke. Kıyamam ben ona da. Aa, bir tane daha yünden oyna. Bir tane daha da belki ödül maması veririz sana. Oyna bakayım. Yünü sevmiyor galiba arkadaşlar. Ne dersiniz? Sadece şey mi seviyorsun? Kedi oltasını mı seviyorsun kedicik? Neyse yeter bu kadar oyun arkadaşlar. Şimdi yemek zamanı. Yemek yedireceğim çocuğuma. Bakalım. Tabii ki ilk önce ellerimizi yıkıyoruz. Oyuncaklarla oynadık. Ellerimiz mikrop oldu birazcık. Bir güzel köpürttük. Suyu da açtık. Harika tertemiz minnoş. Ellerim tombik tombik. Kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez. Güzelliği görünmez. Harika oldu bence.
Çok tatlış. Önlük zamanı ama bebeğimizi tekrar değiştireceğim ben arkadaşlar. Birazcık kız bebekle oynayacağız. Daha sonra eğer beğenirseniz, videoma da beğeni atarsanız ben size bir de erkek bebekli olanı açarım. Onun yemekleri daha farklı. Şimdi kedimize de mama veriyoruz önce. O da çok acıkmış çünkü. Önlüğümüzü taktıktan sonra ne yemek yiyeceğimize bakıyoruz. Kahvaltılık çerezli gevrek. İçinde badem var, kaju var, ceviz var. Dolduruyoruz sütümüzün içine. Bebeğimizin maması bugünlük bu. Karıştır tatlışım. İşte böyle. Hepsini yaydık bir güzel. Şimdi yedirme zamanı. Aç bakayım ağzını. Aa, aa diyor. Ağzını kocaman açıyor akıllı bebiş. Aç bakayım. <laughs> Ne kadar kocaman açıyor bakın. Çok tatlı. Kediye vereyim mi mamaları? Kediye vereyim mi? <laughs> Çok güzel yiyor arkadaşlar. Bak hiç yormuyor beni. Siz de yemek yerken annelerinizi yormayın. Ne yemek yaparsa hemen yiyin de güçlenin böylece. Ağzını da temizledik. Paraları da kazandık. O zaman sen bir tane tatlıyı hak ettin bebişim. Sen harika bir tatlıyı hak ettin. Nasıl kıtır kıtır ısırıyor çöreği. Afiyet olsun. Ya çok tatlısın. <laughs> Afiyet olsun. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Öpücüğe bakın. Kocaman bir öpücük de geldi bana. Ay tatlım benim ya. Erkek bebeğe de yemek yedirelim arkadaşlar. O da acıkmış. Bakalım sana ilk bir meyve suyu yedireceğim. Şu an sadece avokado yedirmek istiyorum. Çünkü o en sağlıklısı. Kapağı açtık. Avokadoları döktük içine. Ve çalıştırdık arkadaşlar. Harika bir avokado ezmesi oldu. Aşırı sağlıklı. Her çocuğun bebeğin de yemesi gerekiyor. Avokado hazır arkadaşlar. Şimdi içecek çocuğumuz bir güzel ve güçlenecek. Ona bir ejderha gücü gelecek bununla beraber. Hadi bakalım. Aa, ne oldu? Arkadaşlar biraz rahatsız mı? Banyo yapmak istiyor. Demek ki birazcık pismiş. O yüzden de yemek yemek istemedi. Ben ona banyo yaptıracağım. Ondan sonra yemek yedireceğim.
Bakalım hadi. Dolsun suyumuz bir an önce. Bunun bak ne kadar güzelmiş arkadaşlar oyuncakları ve simit var bir tane arkada pembiş. Suyumuzu doldurduk. Oyuncaklarımızı havuza tek tek atıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne kadar mutlu oldu bununla. Çok tatlış. Köpük dökeceğim banyoya. Bir de bir güzel köpürteceğim banyoyu. Aa, bunu da banyoya değil de üzerine dökülüyor çocuğun. Üstünde kaldı köpükler. Ne yapacağız şimdi biz onları, suyla da gitmez mi böyle? Ha, köpürteceğiz lifle bir güzel. İyice de köpürttük. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Simitle de oynatıyorum arkadaşlar. Bir de saçlarını da köpürtsek iyi olacak bence. Saçını da köpürtelim mi çocuğum? Doydun mu oyun oynamaya? Evet, şampuanı döküyoruz. Tam 3 damla damlattık arkadaşlar. Bir güzel de köpürttük. Resmen orada bir başlık oldu. Şapka gibi oldu. Yıkadık bir güzel. Ay bu da sevmiyor yüzüne su gelmesini. Oyuncağı da versek mi eline domuzlu olanı? Oynamak ister misin? Oo, bu su atıyor. Az önceki baloncuk sıkıyordu. Çocuğunki su atıyormuş. Bu da çok eğlenceli. Kurulayalım bir güzel. Bir de pudramızı da dökelim her yerine mis gibi. Aa, fönle de kurutacağız tabii. Saçı az diye kurutmayacağız mı saçlarını? Az da olsa kurutmamız gerek. Hepsi havaya kalktı, tarayacağız, düzelteceğiz. Mis gibi oldun. Bebek pudrasıyla banyoyu tamamlıyoruz. Sırada ne var? Yemek yeme zamanı. Ya çok tatlış olacaksın. Kıyafet giydirmemize gerek yok. Üstündeki kıyafetleri güzel zaten. Yemek zamanı arkadaşlar. Çocuğumuzun karnı acıktı. Ellerini bir daha sabunlayalım. Aslında banyo yapmıştık. Hiç gerek yoktu bence bir daha sabunlamaya ama olsun, sabunlayalım. Hemencecik duruladık ve kuruladık. Hadi mutfağa. Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kızım sen doydun. Çocuğu çağır. Heh, çocuğumuzun karnı aç. Kız gelmiş tekrar arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bence biberonla mama yedirelim bebeğe. Kaynar suyu döküyoruz. İçine de bebek maması döküyoruz. Hop. Şimdi çalkalamamız lazım. Sonra bebeğe vereceğiz. Cuk cuk emecek. Hadi bakalım. Çalkala mamayı, çalkala çalkala çalkala, hazır et. Sırada bebeğe vermek var. Kocaman açacak mı acaba bu da ağzını? Aç bakayım. Gerçekten o da açıyordu. Bak şimdi birazdan bir daha göreceksiniz arkadaşlar. Kedi yine mama istiyor. Kedicik sen çok yemek yiyorsun ama ya. Afiyet olsun bebişim. Öpücükleri de aldık bebekten arkadaşlar. Çok tatlış ya.
Ne versek sana şimdi? Yine bir meyve suyu hazırlayalım mı? Az öncekini verememiştik. Arkadaşlar yine avokado vereceğim ben. Bebişim için. Çünkü en sağlıklısı o bence. Şeyi çıkartmadık. Kapağını çıkart. Kapağını açıyoruz arkadaşlar. Atıyoruz avokadolarımızı içine. Bir güzel blenderdan geçirip bebişimiz için içilecek hale getiriyoruz. Şimdi ona bir ejderha gücü gelecek arkadaşlar. Çok sağlıklı çünkü. Bardağımıza dökme zamanı. Gerçekten şimdi hüpletecek arkadaşlar. Renginin güzelliğine bakın, çok güzel oldu. Afiyet olsun bebişim şimdiden. Kocaman açar mısın ağzını? <laughs> Ne kadar tatlı. Çok şeker yapıyor şunu. Hadi afiyet olsun. Kedi yine mama istiyor arkadaşlar. Bu kedinin karnı bir türlü doymadı. Afiyet olsun sana da kedicik. İkinize de afiyet olsun. Bak kedi yemeğini yedi, yalanmaya başladı arkadaşlar. Kendini temizledi çünkü. Hadi bakalım sırada ne var? Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Eğer beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum. Böylece size başka videolarını çekeceğim. Bakın burada yepyeni bir sürü şeyler var. Oyuncak evi falan var. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.